Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Aralık ayının örnek sorularını çözüyorum. İlk sorumuz şöyle: 50 katlı bir iş yerinde 2'den 10'a kadar numaralandırılmış 9 tane asansör vardır. Gördüğünüz gibi 2'den başlamış 10'a kadar. Bu asansörlerin her biri zemin kat hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmamaktadır. Yani arkadaşlar şimdi 2 numaralı asansör 2'nin katı olan katlarda durmuyor. 4'te durmuyor, 6'da durmuyor, 8'de durmuyor diye düşünebiliriz. Örneğin 9 numaralı asansör kat numarası 9, 18, 27, 36, 45 olan katlarda durmamaktadır. 50 katlı olduğu için 45'e kadar arkadaşlar. Peki soruyu anlamıştırız umarım. Onur ve Erdem bu iş yerinin farklı katlarında çalışmaktadır. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından daha fazladır. Yani Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı arkadaşlar Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından fazla. Peki Erdem'in çalıştığı katın kat numarası 30 olduğuna göre Onur'un çalıştığı katın kat numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Peki arkadaşlar şimdi Erdem'in çalıştığı katın kat numarası 30'muş. 30 ise şimdi buraya kaç tane asansör çıkar? Önce onu bulalım. Ne demişti bilgi bize? Diyordu ki arkadaşlar pozitif tam sayı katı olan katlarda asansörler durmuyormuş. Kat numarası 30 ise 2 durur mu arkadaşlar 30'da? Hayır, çünkü durmaz. Neden? 2'nin 15 katı 30'dur arkadaşlar. Kat bir katı olduğu için yani 15 katmış olduğu için arkadaşlar 30. katta durmuyor. Tamam mı? O zaman 2'yi eledik. 3 arkadaşlar hangi katı 30'dur? 10 katı 30'dur. Gördüğünüz gibi o zaman bu da durmuyor. 4'ün kaç katı 30'dur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 4'ün hiçbir katı 30 olmuyor. O zaman arkadaşlar bu asansör ne yapacak? 30. katta duracaktır. 5'in kaç katı 30 oluyor? 6 katı 30 oluyor. O zaman bu asansör de 30. katta durmuyor. 6'nın 5 katı 30'dur. O zaman bu asansör de 30'da durmuyor. 7'nin hangi katı 30'dur arkadaşlar? Hiçbir katı. Demek ki arkadaşlar bu 7 numaralı asansör de 30. katta duruyor. Peki 8'in hangi katı 30'dur? 8'in de hiçbir katı 30 değildir. Demek ki 8 numaralı asansör de 30. katta duruyor. 9'un kaç katı 30'dur arkadaşlar? 9'un da hiçbir katı 30 değildir. Demek ki arkadaşlar 9 da 30. katta duruyor. 10 numaralı asansör 10'un 3 katı 30 olduğu için arkadaşlar bu da durmuyordur. Gördüğünüz gibi kaç tane asansör 30. kata çıkıyor arkadaşlar? 4 tane. Demek ki Bakın Erdem'in arkadaşlar çalıştığı kata 4 tane asansör çıkıyor. O zaman arkadaşlar Onur'un çalıştığı kata çıkan asansör sayısı 4'ten fazladır diyoruz. Tamam mı? Buraya dikkat edelim. Şimdi aşağıda o zaman şıklardan bir gidelim arkadaşlar. 4'ten fazla çıkan var mı? A şıkkına bakalım. 48. Arkadaşlar 2 numaralı asansörden başlıyorum. 2'nin kaç katı 48'dir? 24 katı 48'dir. 3'ün kaç katı 48'dir arkadaşlar? 16 katı 48'dir. Yani demek ki 3 numaralı asansörde çıkmıyor. 4'ün kaç katı 48'dir? 12 katı 48'dir. 4 numaralı asansörde çıkmıyor. 5'in kaç katı 48'dir? 5'in hiçbir katı 48 değildir. 5 numaralı asansör çıkıyor. 6'nın kaç katı 48'dir? 8 katı 48'dir. Bu da çıkmıyor arkadaşlar. 7'nin kaç katı 48'dir? Hiçbir katı. Demek ki 7 çıkıyor. 8'in 6 katı 48'dir. Peki 9'un arkadaşlar kaç katı 48'dir? Hiçbir katı. Demek ki 9 da çıkıyor. 10'un kaç katı 48'dir? Hiçbir katı. Demek ki 10 da çıkıyor. Kaç tane gördüğünüz gibi arkadaşlar 48. kata 4 tane çıkıyor. 4 tane asansör çıkıyor. Ama ben 4'ten büyük olmasını istiyordum. A şıkkını eledim. 42'ye bakalım. Şimdi 2'nin kaç katı 42'dir? 21 katı. Demek ki 2 numaralı asansör çıkıyor. 3'ün kaç katı arkadaşlar 42'dir? Kaç oluyor? 1, 12'de 4. 14 katı 42 oluyor. 3 de çıkıyor. 4'ün kaç katı 42'dir arkadaşlar? Yok. 5'in kaç katı 42'dir? Yok. 6'nın kaç katı 42'dir? 7 katı 42'dir. O zaman 6 numaralı asansör çıkıyor. 7'nin arkadaşlar 6 katı 42'dir. 7 numaralı asansör de çıkıyor. 8'in kaç katı 42? Yok. 9'un kaç katı 42? Yok. 10'un kaç katı 42? Yok arkadaşlar. Burada kaç tane sayıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki arkadaşlar buraya da 5 tane asansör çıkıyor. Gördüğünüz gibi 4'ten büyük oldu mu? Oldu. B şıkkı olabilir. Peki diğerlerine de bakalım. 36 diyor arkadaşlar. 2'nin kaç katı? 18 katı. 3'ün kaç katı? 12 katı. 4'ün kaç katı? 9 katı. 5'in var mı? Yok. 6'nın 6 katı. 7'nin var mı? Yok. 8'in var mı? Yok. Peki 9'un var mı? 9'un da 4 katı 36. 10'un var mı arkadaşlar? Yok. Tik attıklarım bunlar çıkabilen. Katı olmayanlar çıkıyordu ya. Kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane. Burası da arkadaşlar 4 tane asansör çıkıyormuş. Bunu da eledik. Onur'un 4'ten büyük olacaktı çünkü. 24'e bakalım. Arkadaşlar 2'nin 12 katı 24. 3'ün 8 katı 24. 4'ün 6 katı 24. 5'in yok. 6'nın 4 katı 24. Peki 7'nin yok. 8'in 3 katı 24. 9'un yok. 10'un da yok. 1, Bakın 1, 2, 3 ve 4. Bunun da 4 tane asansör çıkıyor 24. kata da. Ben büyük olanı arıyordum. Zaten B şıkkı olarak bulmuştuk. Diğerlerini de inceledik arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki bir iş yerine ait kat planı verilmiştir. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları gösterilmiştir. Bu iş yerindeki dikdörtgen biçimindeki bölümlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre planda alanları verilmeyen arşiv ve mutfak bölümlerinin alanları toplamı en az kaç metredir diyor, metrekaredir diyor arkadaşlar. En az olması için sayıları mümkün olduğu kadar birbirine yakın alacağım. Bunu da unutmayalım. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Toplantı odasıyla kütüphanenin duvarları, bakın şu duvarlar ortak. Doğru mu arkadaşlar? Bu duvarlar ortaksa ikisinin de, yani 24 metrekarelik odayla 21 metrekarelik odanın arkadaşlar bir kenarlarının uzunluğu ortak olması gerekiyor. Burası 24 nedir? 1 çarpı 24. Şurası da 1 çarpı 21. 1 olabilir. Ama arkadaşlar şimdi 1 olabilir. Şuraya 1 verirsem şuraya 24, buraya 21. Çok. Şurası da 32. Gördüğünüz gibi 24, 31, 21 pardon, 45 oluyor. Yani 32 metrekare için bakın bir kenarı neredeyse 45. O zaman arkadaşlar başka değerler düşünelim. 24'ün çarpımından 2 çarpı 12 var ama 2 yok. Bakın 21'de ortak arıyorum. O zaman ben şuraya 3 çarpı 8 dersem 24 oluyor. Burası da 3 çarpı 7'dir. Bu da arkadaşlar 21 oluyor. Gördüğünüz gibi ikisinde de ortak olan nedir arkadaşlar? 3 çarpanıdır. Demek ki ben şu ortak kenarlara 3 diyebilirim. Doğru mu arkadaşlar? Bu ortak kenarlara 3 dersem, ben şöyle yazalım. 3 dersem, peki şunun alanı 24 metrekare ise arkadaşlar şurası da 3, onu da yazalım. O zaman kısa kenarı 3 ise uzun kenarı ne olması lazım? 8 olması lazım. Peki kısa kenarı 3 ise 21 metrekarelik kütüphanenin uzun kenarı kaç olması lazım? 7 olması lazım arkadaşlar. Peki gelelim diğer odalara. Yönetici odası 30 diyor. Çalışma ofisleri 35 metrekare diyor. Bunların da gördüğünüz gibi şu duvarları ortak arkadaşlar. Aynı uzunlukta olması gerekiyor. İkisinin de ortak çarpanını düşünüyorum. Ama mümkün olduğu kadar büyük bir ifade bulmalıyım. Yani görebilmişsinizdir herhalde. 5 ile 6'nın çarpımı 30. Şurada da 5 ile 7'nin çarpımı 35. Hangi kenar arkadaşlar, hangi sayı ortak? 5. O zaman kenarlarına, şu ortak olan kenarlara 5 diyebilir miyim ben? Evet, oralar 5 ise arkadaşlar şuranın 30 metrekare olması için buraya uzun kenarı 6, şuranın uzun kenarına da 7 olması gerekiyor kenarı da. Tamam. Bunları belirledikten sonra şimdi artık arşiv ve mutfak kısmına bakabiliriz. Ne diyordu arkadaşlar?
Şu koridora da bakalım, öyle yapalım. 32 diyor. 32'nin çarpanlarından 1 çarpı 32 var. Şimdi kısa kenarını 1 alırsak, uzun kenarını 32 alırsak arkadaşlar. Şurası 8'di. Şurası 7 idi. Toplamları ne? 15. Buranın 32 olması için çok daha büyük olması gerekiyor. Bu mümkün değil, değil mi? O zaman 1 çarpı 32'yi kullanamam. Peki 2 çarpı kaçı kullanayım arkadaşlar? 16 olsa. Yani kısa kenarı 2 olsa, uzun kenarı 16 olsa 8 ile 7'nin toplamı 15'ti. 16 olabilir. Şuraya 1 verirsek olur. Başka da düşünelim. Nedir? 4 çarpı arkadaşlar 8 de 32'dir. Peki kısa kenarı 4, uzun kenarı 8 demektir. Arkadaşlar uzun kenar nasıl 8 olsun? 8 ile 7'nin toplamı 15, 8 olamaz ki. O yüzden arkadaşlar demek ki olabilecek ifade şu. Yani kısa kenar 2, uzun kenar 16. O zaman kısa kenara 2, uzun kenarında 16 olmasını istiyorsam şunların toplamı zaten 15 arkadaşlar. 16 olması için şuraya 1 kalıyor. Tamam. Demek ki şurası da 1'miş. Peki aynı şeyi şurada da düşünelim. 16 ise uzun kenar, yani şuranın toplamı 16'ymış. Şöyle gösterelim arkadaşlar. 16 ise şurası 6, şurası 7, 13. Buranın da 16 olması için 3 olması gerekiyor. Peki o zaman şimdi kenarlarını bulduk. Mutfağın alanı ne? Kısa kenarı 3, uzun kenarı 5 arkadaşlar. Çarptığımızda mutfağın alanı 15 oluyor. Arşivin alanı ne? Kısa kenarı 1, uzun kenarı 3. Bunu da çarptığımızda 1 kere 3 3'ten arşivin alanı da 3 oluyor arkadaşlar. Hemen yazalım. Arşivin alanı 3 metrekare ve arkadaşlar mutfağın alanı da kaçtır? 15 metrekare. Topladığımda ne olur? 18 metrekare ile cevap B şıkkıdır diyoruz. Gelelim 3. soruya. Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Aşağıda da arkadaşlar aralarında asal sayıların tanımı verilmiş. Peki iki raflı bir dolabın her rafına 20 tane klasör konup her klasöre aşağıdaki gibi birer etiket numarası verilmiştir. Bakın 20 tane buraya, 20 tane buraya, toplam 40 tane, 11'den başlıyor. Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almışlardır. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayılardır. Arkadaşlar soruyu okuyunca hemen bize ne veriliyor onu bir düşünmemiz lazım. Şimdi Ece var, Melis var. Bunların aldıkları klasörün etiket numaraları iki tane asal çarpanı olacak. Yani iki tane asal çarpanı var. Melis'in de arkadaşlar onu seçtiğinin de 2 tane asal çarpanı var. Peki ve aralarında da asal olacak. Yani bu ikisininki şöyle kalemimi değiştireyim. Aralarında da asal olacakmış. Tamam mı arkadaşlar? Verileni belirledim. Peki buna göre bu iki klasörün etiket numaraları arasındaki fark en çok kaçtır diyor. Yani öyle bir klasör seçecek ki Ece ve Melis aralarındaki fark çok olacak. Arkadaşlar burası önemli bir nokta. Aralarındaki farkın çok olmasını istiyorsam sayıları birbirine yakın değil, yani şu ortadan değil, birbirine en uzaktan seçmeliyim. Doğru mu arkadaşlar? Birbirine en uzak olması için birisi baştan seçsin. Şöyle. Birisi de arkadaşlar sondan seçsin. Doğru mu? Peki şöyle bir yazalım arkadaşlar. 11. Bunu da yazmadan önce hiç kağıdımı boşa harcamayayım. Bir de arkadaşlar şunu söyleyelim. İki tane asal çarpanı var ya, ikisini seçtiğinden de. O zaman iki tane asal çarpanı olmayanları eleyelim. Bakın 11 asal sayıdır. 11 asal sayıysa asal sayıların 1 ve kendisinden başka arkadaşlar böleni çarpanı yoktur. Yani bu 1 ve 11 vardır. Ama ben iki tane asal çarpan arıyorum. Bir asal sayı değildir. Sadece 11'dir. Onun bir tane asal çarpanı vardır. Peki 13 de aynı şekilde değil mi arkadaşlar? Çünkü o da asal sayı. Bir tane 1 ve 13 vardır. İki tane asal sayı yok içinde. Çarpanlarının içinde bir tane asal sayı vardır. O yüzden onu da eledim. Şimdi baştan alıyorum ya, şuralarda yok 17'ye kadar, oraya kadar da gitmeyelim zaten. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. 49 bakın. 50 tamam, 2 çarpı 25 10'da var. 49 da 7'nin karesidir. Doğru mu arkadaşlar? 7'nin karesi ise bunun arkadaşlar çarpanları kimlerdir? 1 ve 7, bir de 49 var. Doğru mu? Şimdi bunlardan arkadaşlar 2 tane asal çarpanı olacak içinde. Sadece 7 asal çarpanı vardır. O yüzden 49'u da eledim. Bir sayının karesi olan sayılar genelde zaten arkadaşlar içinde bir tane asal çarpanı oluyor. Peki 48 sıkıntı yok. 47 de bakın asal sayıdır. 1 ve kendisinden başka çarpanı yoktur ve içinde sadece asal çarpan 47 vardır. Onu da eledikten sonra şuraya kadar gelmeyeyim. Şimdi elimde kalan sayıları bir aşağıya yazayım arkadaşlar. Elimde ne kaldı? 12 kaldı. Bakın şuraya yazayım. 12. Sonra ne kaldı elimde? 14 kaldı. Sonra arkadaşlar işte 15 var. Sonra 16 var. Bir dursun. Bu kadar. Daha fazla gitmeyelim. Aşağıdan da arkadaşlar Yine oradan da 4 tane aldık. 4 tane alalım bakalım. 46, şöyle 46'dan başlayalım. 46, 47, 48, pardon 47'yi almıyorduk ki. 47 yok. 46, 48 diyelim, aşağı yazalım onu da. Bir de 50 diyelim. Tamam, şöyle yazdık. Peki arkadaşlar, şöyle düzenleyelim. Evet, şimdi klasörleri yazdım, deneyeceğim. Şimdi birisi 12'yi alsa, diğeri arkadaşlar 50'yi alsa, bunların içinde iki tane de asal çarpan var değil mi? Burası 2 çarpı 25'tir. O da 5'in karesidir. 2 ile 5. Burası arkadaşlar 2 çarpı ya da 16 çarpı kaç diyelim? 3 diyelim. 16'da arkadaşlar 2 ve 3 çarpanı vardır. 46 2 ile 23'tür. Gördüğünüz gibi iki tane de asal sayı, asal çarpanı vardır içlerinde. Bunu da belirtelim. Şimdi tek tek deneyelim. 12 ile 50. Arkadaşlar ikisinde de ortak çarpan ne vardır? 2 vardır. Bunlar aralarında asal değildir. Biz aralarında asalı arıyoruz şimdi. 12 ile 50 olmaz. Peki 12 ile 48. İkisinde de ortak 2 çarpanı vardır. Bunlar da aralarında asal olmaz. 12 ile 46. İkisinde de ortak 2 çarpanı vardır. Bunlar da aralarında asal olmaz arkadaşlar. 2'yi bitirdik. Şimdi gelelim 12'yi bitirdik pardon. 14'e. 14 ile 50. İkisinde ortak arkadaşlar 2 çarpanı vardır. Eledik. 14 ile 48. İkisinde de 2 çarpanı vardır. Eledik. 14 ile arkadaşlar 46. İkisinde de 2 çarpanı vardır. Eledik. Şimdi gelelim arkadaşlar 14'ü de eledik. 15'i bir deneyelim. Sonra yeni sayılar alırız olmazsa. 15 ile 50. İkisinde de 5 çarpanı vardır. Eledik. 15 ile 48. 3 çarpı 5. Bu da 3 arkadaşlar. 3'ün katıdır. İkisinde de 3 çarpanı var. Eledik. 15 ile 46. Şimdi 3 çarpı 5. Bu da 2 çarpı 23. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 3 çarpı 5. Şurası 2 çarpı 23. İkisinde ortak var mı? Yok. İşte bunlar aralarında asaldır. Çok da güzel çıktı. Ne dedik? Birisi 15, birisi 46 olursa hem aralarında asal oluyor hem ikisinde de iki tane asal çarpan var. O zaman birisi 46, birisi ise 15. Aralarındaki farkı soruyordu en çok bana. Ne çıkar arkadaşlar? 6'dan 5 çıktı 1, 4'ten 1 çıktı 3, 31 çıkar. Evet. Tamam mı? Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır. Bir markette bu ayçiçek yağlarının birer şişelerinin TL cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılardır. Şimdi arkadaşlar diyor ki şimdi birisi A marka, birisi B marka. A marka 1,5 litrelik şişelerde satılıyor ama bunu A liraya ya da X liraya satıyorlar. Arkadaşlar B markada 2 litrelik şişelerde satılıyor ama bunun fiyatı da X lira. Tamam mı? İkisinin fiyatları eşitmiş. Bunu söylüyor bana.
Bu marketin 10. ayın 5'i 2020 tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir 252 lira. B marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir ise 198 liradır. Yani bundan arkadaşlar 252 lira gelir elde etmiş. Bundan da 198 lira gelir elde etmişler. Bu markette 10. ayın 5'i 2020 tarihinde satılan B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre daha fazladır diyor. Arkadaşlar bakın bundan A tane satsın. A marka ayçiçek yağından A tane satsın. B marka ayçiçek yağından da B tane satsın. Tamam mı? A tane sattığında 252 lira kazanmış. Buradan B tane sattığında da 198 lira kazanmış. Şimdi ikisinin fiyatları ortak olduğuna göre, aynı olduğuna göre arkadaşlar 252 hem x'in katıdır, 198 de arkadaşlar x'in katıdır. Tamam mı? Bu şekilde söylemek daha doğru olacak. Hemen yazalım, toparlayalım. O zaman diyoruz 252 x'in katı olması gerekiyor. 198 de x'in katı olması gerekiyor. Çünkü ikisinin fiyatı da x lira. Tamam mı arkadaşlar? Bunu belirledik. Şimdi bu x'in katı, bu da x'in katı. O zaman arkadaşlar 252 ve 198'in ortak bölenine bakmam lazım. Hani katsa çarpansa aynı zamanda bölendi. Ortak böleni ama neyi? En büyük ortak böleni. O zaman şuraya bir bulalım. 252 ile 198'in EBOB'una bakacağız. 2'ye böldük arkadaşlar. Kaç kere? 1, 2, 4, 12, 126. Bunu böldük. Kaç oluyor? 99 oluyor. Şimdi 2'ye bölünebilen kalmadı. 3'e böldüm. Kaç oldu burası? 42 oldu. Burası da 33 oldu. Bunlar EBOB aradığım için hemen yanlarına işaret koyuyorum. Yine arkadaşlar 3'e bölünebiliyor. 3'e böldüm. 1, 14 oluyor. 3'e böldüm. 11 oluyor. 3 de böldü. Artık ortak bölen yok. Arkadaşlar EBOB'unu aldığım için bunların çarpımı nedir? 2 çarpı 3 çarpı 3'ten 18 çıkar. Yani bu ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? A marka ayçiçek yağının bir şişesi 18 liraya satılmış. B'ninki de arkadaşlar yine 18 liraya satılmış demektir. Peki 18 liraya satıldıysa toplam 252 lira bundan kazanıyorsa arkadaşlar kaç tane? Bakın 18 zaten şurası. 252 olması için 14 ile de çarpmam gerekiyor. Demek ki arkadaşlar 14 tane A şişesinden sattılar. 11 tane de arkadaşlar B şişesinden sattılar. Tamam mı? Böyle düşünüyoruz. Peki bana ne diyor? O zaman en az kaç litre daha fazladır diyor. Litresini soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi 14 tane 1,5 litre sattıysa kaç oluyor? 14 çarpı 1,5. Arkadaşlar şöyle çarptığımızda hemen şuraya 14 çarpı 15, 5 kere 4 22, 74, 1, 0, 11, 210 virgül de olduğu için arkadaşlar şöyle 21 oluyor. Nereye yazdık? Evet, şuraya.
21 litre A markasından satmışlar. Peki B'ye baktığımız zaman arkadaşlar 11 taneymiş. O da 11 çarpı arkadaşlar 2'den 22 litrede B markasından satmışlar. Aralarındaki farkı soruyor bana. 22 eksi 21 eşittir 1 litre çıkıyor arkadaşlar. Demek ki 1 litre daha fazla satılmış. Cevap B şıkkıdır diyoruz.